Marcher, marcher sur les chemins de rose. Il suffit parfois que l'on ose. L'amour, l'amitié, seule terre de l'exil, ton seul pays, ta seule famille. De planète en planète, sur la route des vents, de silence en tempête, la vie comme un roman. De planète en planète, petit prince de la terre, tous les mots de tous les poètes redessinent l'univers.
dokuz bin seksen iki, dokuz bin seksen üç. <gasps> Bir yıldız kaydı. Bugün gökyüzü çok hareketli. Belki de bu gece Küçük Prens'ten bir haber gelir. <laughs> İşe yaradı. Sevgili Gül. Oh.
Yılanın peşinde galaksiyi dolaşmaya devam ediyoruz. Senin için çizdiğim gün batımını tamamlamaya çalışıyordum. Ama tilki bunu biraz kıskandı gibi.
Küçük Prens, yine mi güle göndermek için bir şeyler çiziyorsun? Hadi, onu çizeceğine benimle oynasana.
Neden olmasın? Aa, oyunumuzu biraz ertelemeliyiz tilki. Şu gezegenin bize ihtiyacı var.
Bir yandan gül, bir yandan yılan. Bize oyun oynayacak zaman kalmıyor.
<laughs> Kapıyla ilgili ilk ipucunu bulan kazanır.
Tamam. Ama benim gelişmiş içgüdülerime karşı hiç şansın yok. Gördün mü? Sana söylemiştim. Bir papatya. Aklıma harika bir fikir geldi. Bakalım Gül seni ne kadar seviyor. Seviyor. Sevmiyor. Ve işte yine seviyor. Sevmiyor.
Ha?
Aa, yoksa...
<laughs> Teşekkür ederim tilki. Gerçekten çok rahatladım. Ah, bak. Bu devasa bir kapı. <laughs> Tamam tilki. Ben seni sırtıma alayım. Sen de kapıyı aç. Hazır mısın?
Seni.
Atla hadi.
Tamam ama düşersen beni tutacaksın, söz mü?
Hı-hı.
Bu gezegenin adı B yedi yüz seksen iki'ymiş.
Ya!
Aa! Aa! Aa!
Hah.
Aa! Aa, teşekkür ederim küçük prens.
Vay canına. Bu gezegen muhteşem bir ormanla kaplı. Hmm. Bir kum adacığı. Hem de ormanın ortasında.
Hmm. Küçük Prens, duyuyor musun? Birileri davul çalıyor.
Hı? Evet. Hı? Belki de burası müzisyenlerin gezegenidir, ha? Ha?
Şu tavuğu görüyor musun? Bence hiç kendinde görünmüyor. Kendini ağaç kakan sanıyor.
<laughs> Evet, en azından bu tavuğu yemeyeceğini biliyoruz.
Hmm. Aa! Aa! Bir şeyler yap. Beni yemek istiyor. <laughs> Bu gezegende her şey ters.
Hey!
İmdat!
Nereye gidiyorsun tilki?
Bu çılgın tavuktan uzak olan herhangi bir yere. Uzak dur benden kanat çırpan korkunç canavar. Benim solucana benzer bir tarafım mı var ha?
Hı?
Sonunda o çılgın tavuğu atlatmayı başardım.
Çok kötü. Yeni bir arkadaş edinebilirdin.
Buna hevesli olduğumu söyleyemem. O korkunç kümes hayvanından kaçarken ne kaçırdım küçük prens?
Şu göle bak. Ne kadar güzel, öyle değil mi?
Ay, çok tuzluymuş.
E, bu durum bir dağ gölü için biraz tuhaf. Hı?
Uçan posta kutuları kadar tuhaf değil ama. Onları takip edelim.
Ha? Ha, neler oluyor?
Teşekkürler Şemsiye.
Gezegenim benim, sevgili gezegenim, gezegenim benim, seni yakında iyileştireceğim. Önce başını, sonra mideni, sonra da boynunu.
Önce başını, sonra sonra da boynunu.
Aferin size çocuklar. Unutmayın, gezegenimiz canlı bir varlıktır. Tabii o bizden çok daha büyüktür. Aldığı nefes atmosferimizi oluşturur.
Çok enteresan.
Şey, dersinizi bu şekilde böldüğümüz için kusura bakmayın.
Çocuklar, bugünlük bu kadar ders yeter. Yarın için ödevlerinizi yapmayı unutmayın sakın.
Hadi yarışalım.
Benim adım Küçük Prens. Bu da arkadaşım Tilki. Ha.
Merhaba, benim adım da Natura. Siz nerelisiniz?
B altı yüz on iki gezegenindeniz ve yılanın peşinden gidiyoruz. Buraya geldik çünkü gezegeniniz büyük bir tehlikede.
Biliyorum ve çok endişeleniyorum. Her yerde deprem oluyor ve nereden geldikleri belli olmayan kum adacıkları ortaya çıkıyor. Gezegenimiz hasta ve durumu gün geçtikçe daha da kötüye gidiyor ama hiç kimse sorunun ne olduğunu bilmiyor. Halbuki biz gezegenimize çok iyi bakıyoruz.
Merak etme, sorunlarınız sona erecek Natura. Küçük Prens her şeyi düzeltecek. Hadi anlat ona.
Evet. Sorunun ne olduğunu bulmak için elimizden geleni yapacağız.
Talamus'u depremler konusunda uyarmam gerekiyor. Gezegenin çekirdeği bir an önce kontrol edilmeli.
Talamus mu?
Evet, gezegenimizin beyniyle o ilgileniyor. Beynin doğru çalışmasından o sorumlu. Bu ona yazdığım üçüncü mektup olacak. Umarım bu kez mektubum işe yarar. Beyne.
Kara gölgeler.
Bu çirkin siyah şeyleri tanıyor musunuz?
Ne yazık ki evet.
Oh.
Hadi onları yakalayalım. Posta kutusunu geri almamız gerekiyor.
Ha?
<laughs> Natura geliyor musun? Mektubunu geri almaya çalışacağız.
Evet, elbette.
Görüyor musun tilki? Tavuk sanki onu da yanına almanı istiyor. Ne dersin?
Evet. Belki de buna değerdi. Beni gören herkesi etkilediğimi biliyorum ama yine de bir tavuğun bir tilkiyle arkadaş olması çok garip.
Vay canına, bu gezegen gerçekten de bir vücuda benziyor.
Çünkü o gerçek bir vücut. Bizim gezegenimiz bir dev. Acele edelim, mektubum onlarda.
Daha hızlı güzel kuşum. Onları yakalayamayacağız. Rüzgar çok güçlü.
O rüzgar değil. Dev nefes alıyor. Bizi burun deliklerinden içeri çekiyor.
Aa! Bu şimdiye kadar gördüğüm en tuhaf kuştu. Ah. Ah. Ah.
Vay canına, ne yolculuktu ama. Bu dev hapşırdığında burnunun yakınlarında olmak istemezdim.
Natura. Ah, seni yıllardır görmüyorum. Demek bize ziyaretçiler getirdin.
Click, seni Küçük Prens ve arkadaşı Tilki ile tanıştırmak istiyorum.
Tanıştığıma memnun oldum.
Click bizim başkanımızdır. Devin bakımıyla o ve ekibi ilgilenir. Onlar Talamus için çalışıyor.
Burası gerçekten de çok güzel. Eğer bütün gezegen bir devse şu anda tam olarak neredeyiz?
Akciğerlerde ve üzülerek söylemeliyim ki buraya köpekler giremez.
Ha?
Kurallar böyle.
Bak ben bir köpek değilim, ben bir tilkiyim.
<laughs> Bu doğru ve o çok özeldir. O bütün galaksideki konuşabilen tek tilkidir.
Öyle mi diyorsun? İşte bu gerçekten çok ilginç. Pekala, yüzeyde işler nasıl gidiyor?
Aslında pek iyi sayılmaz Click. Korkarım depremler gitgide artıyor.
Hmm. Devle ilgili her şey ters gidiyor. Durum daha da kötüleşiyor. Acele edin çocuklar. Kuzeydeki balonu kontrol edin.
Tamam patron.
Tamam patron.
Hadi acele edelim. Çabuk.
Gördüğün gibi durum burada pek iyi değil.
Peki ya beyindeki talamus ne durumda? O bu sorunlar için ne diyor?
Ona yakında geri dönüşü olmayan bir noktaya geleceğimiz konusunda bir uyarı mektubu yazdım. Ama o hala bir cevap yazmadı.
Merhaba güzel köpek.
Ben ona bir mektup yazdım ama tam onu yollayacakken şu uçan siyah garip şeyler mektubumu çaldı.
Onlar kara gölgeler.
Söyler misiniz, şu dostunuz Talamus normalde mektuplarınıza cevap yazar mı?
Hmm.
Belki de başı dertte olan odur. Beyin her şeyi kontrol eder. Eğer beyin olması gerektiği gibi çalışmıyorsa diğer bütün sorunların kaynağı da bu olabilir.
Ah. Ha? Hmm. Hmm. Natura. Hmm. Yüz şiir bile ne kadar gerçek olursa olsun içten gelen bir sevgi kadar güçlü değildir.
Hmm. Hiç fena değil sevgili Talamus. Oldukça yeteneklisin. Ama bunun onu mutlu edeceğine emin misin?
Hı? Ah. Ah.
Şey, nedenini bilmiyorum ama Talamus'un bana bugünlerde verdiği emirler gerçekten çok saçma.
Aa, üzgünüm Klik ama burada yazanları okuyamıyorum.
Devin ayak parmaklarını gıdıkla. Böylece hepimiz gülebiliriz.
Talamus ciddi olamaz.
Hmm, ciddi ya da değil, emir emirdir. Onu yerine getirmek zorundayım. Talamus bizim patronumuz, o ne yaptığını bilir.
Elbette, eminim öyledir. Şu anda duyduğumuz bu ses beyinden mi geliyor?
Hayır, kalpten. Depremlere neden olan şey onun kalp atışları olabilir.
Belki de gidip neler olduğuna baksak iyi olacak. Görünüşe bakılırsa kalp çok sert atıyor.
Elbette sert atacak, o bir dev. Pekala, bir kontrol edelim ama önce izin almam gerekiyor.
Peki daha ne bekliyorsun?
Hmm.
Umarım kara gölgeler bu mektubun ulaşmasını da engellemez.
Ah, yine mi klik? Sorular sorular, her zaman sorular.
Aa, sen kalbi ve akciğerleri boş ver. Onun yerine şiirlerine odaklan.
Ah. Ah. Klik, hemen git ve dizleri kontrol et.
Hı?
Hı?
Hı, a, ne? Dizleri kontrol etmesini söylüyor. Ama biz kalbi kontrol etmek istiyorduk.
Gelen emir bu. Tartışma bitmiştir. Kurallar böyle.
Emir emirdir, anladık.
Konuşan köpek bir şey mi söylemek istiyor acaba?
Kalp dizlere giden yolun üstünde. Belki onu da ziyaret edebiliriz. Kalbi kontrol etmenin kimseye bir zararı dokunmaz. Öyle değil mi?
Hmm, ama sizi yanımda götüremem. Bunun için izin almam gerekiyor, biliyorsun.
Hadi Klik, bu kısa bir ziyaret olacak. Eğer biz söylemezsek kimsenin haberi olmaz, merak etme.
Ee, e, tamam, sizi de yanımda götüreceğim. Ama şunu iyi bilin, bu sadece bir istisna.
Sorun değil, siz rahat olun. Bütün işi yapıyor olmaktan şikayetçi değilim.
Girişteki şu tabelayı görüyor musunuz? O kalbi işaret ediyor. Burada sıcaklık çok fazla ve havada fazla asitli.
Ha!
Ya, şimdi doğruca mideye gidiyoruz. Ya.
Önce tilki yiyen tavuklar, şimdi de tilki yiyen gezegen.
Hey. A. Ya.
Kara gölgeler. Hemen geri dön Klik. Acele et.
Çabuk olun, acil çıkışı kullanacağız. Ter bezlerine. Bir damlanın içine atlayın.
Ter damlasına mı? Pekala. Vay canına. Ha, ha, nefes alabiliyorum.
Herkes burada mı? İyi misiniz? Harikaydın Klik. Bu çok iyi bir fikirdi.
Ah, teşekkür ederim. Bir devle ilgili her şeyi bilmek benim işim.
Ah, ah, sonunda temiz hava. O ter damlasının içinde boğulmak üzereydim.
Aa, olamaz. Devin bilekleri neredeyse tamamen kumla kaplanmış. Bir zamanlar burada boylu boyunca uzanan buğday tarlaları vardı. Şimdi ise her yer çöle dönmüş. Bu ne kadar üzücü. Bu gerçek olamaz.
Lütfen üzülme Natura. Bak bizi görmeye kim gelmiş? Gezegenin sana ihtiyacı var.
Ah, eğer emirlere uymuş olsaydım buraya hiç gelmemiş olacaktık.
Klik, eğer emirlere daha önceden uymuş olsaydın bunların hiçbiri başımıza gelmeyecekti. Gidip dizleri kontrol etmeliymişiz. Sence bu gerçekten de mantıklı mı? Devin durumu hiç iyi değil.
Biliyorum ama unutma ki ben asla düşünmem. Emirlere uyarım ve bu benim hatam değil öğretmen hanım.
Eğer zahmet edip bir kez düşünmüş olsaydın bu emirlerin ne kadar saçma olduğunu görürdün, öyle değil mi? Sayın düşüncesiz başkan.
Belki de ama ben en azından çok bilmişlik taslamıyorum. Artık tek başınasın. Anladın mı beni? Hı.
Öyle mi? İşte yine düşüncesizce davranıyorsun. Ben çok bilmişlik taslamıyorum, inatçı şey.
Sakin ol.
Hmm. Hmm. Hı?
Natura, iki ay festivalinden beri ışığın beni etkilemeye devam ediyor. Seni düşününce kalbim hızla çarpıyor. Düşüncelerim senin varlığında kayboluyor. Pek çok hata yaptığımı itiraf ediyorum. Seni düşünmekten vazgeçemiyorum. Bana bir cevap yaz. Aksi halde çok üzüleceğim.
Söyler misin Natura, dev ne zamandır acı çekiyor?
Tam olarak ne zaman başladığını hatırlamıyorum. Ama yanılmıyorsam her şey iki ay festivalinden sonra başladı. İki ay festivali baharın gelişini kutladığımız festivaldir. <laughs> O günü dün gibi hatırlıyorum. O kadar çok dans etmiştim ki biraz oturup dinlenmem gerekiyordu.
Hmm. Ah. Bu iki ay gecesinde bir güneş başımı döndürüyor. Böylesine bir güzellik gerçek olamaz. Ah Natura! Yıldızlarla dolu gökyüzünün altında bir güneş beni ışığıyla aydınlatıyor. Bu güneş sensin. Yalvarıyorum bu gece benimle evlen.
<sighs> Dizleriyle beni etkileyen şairimin adını öğrenebilir miyim?
Ah. Ah. Ah.
Anlıyorum. Demek adını söylemek istemiyorsun.
Hı?
Neden bu kadar sessizsin Bay Şair? Eğer adını söylemeyeceksen bile en azından bunu kabul et lütfen. Hayır, hiçbir şey söyleme. Bir dahaki buluşmamızı şimdiden planlamalıyım. <laughs> Onun kim olduğunu bilmiyorum. Ama umarım bir gün bu gizemli şairle tekrar karşılaşırım. Çok üzücü, öyle değil mi?
Evet, sana hak veriyorum.
Evet öyle ama en azından bir yerlerde seni seven birinin var olduğunu biliyorsun. Bu gerçekten de harika bir şey. Ben de bazen sevgili gülümü düşününce üzülüyorum ama onun beni sevdiğini ve beni beklediğini biliyorum. Bir gün yine birlikte olacağız.
Ah, bu gerçekten çok üzücü. Hmm. Olanlar için çok özür dilerim Natura. Senin çok bilmişlik tasladığını düşünmüyorum. Sana gerçekten yardım etmek istiyorum. Bu yüzden yanında olacağım.
<laughs> Bu çok akıllıca bir karar. Talamus'la konuşmalıyız. Beyni kontrol eden o olduğuna göre devin nesi olduğunu ve onu nasıl iyileştirebileceğimizi bize söyleyebilir, değil mi? Hı?
Beyne ulaşıp talamusu görmenin tek yolu devin ağzından içeri girmektir. Pekala, şu anda burada olmalıyız. Gideceğimiz yer uzak ama başarabiliriz. Kuzeye doğru güneşi takip etmeliyiz.
Bu ses de ne?
Ha?
Ha, bakın bunlar, bunlar arılar. Bu arılar çok lezzetli bal yapar.
Bal mı? Bala bayılırım. Bunlar tam bana göre böcekler.
Aa, ama üzerimize doğru geliyorlar.
Merak etmeyin, onlar saldırgan değildir.
Ha? Duydunuz mu? Ne kadar da güzel.
Onları dinlemeyin. Bu arılar sadece düşmanlarını hareketsiz hale getirmek için bu sesi çıkarır. Anlayamıyorum, bize saldırıyorlar.
Bir fikrim var.
Aa, aa,
Arılar geri dönmeden buradan gidelim.
Ha, durun, dinleyin. Ha.
Tilki! Hayır!
Ha? Ama onlar bal yapıyor.
aa.
Ha, üzgünüm ama lezzetli bir bala asla hayır demem.
Bize neden saldırdıklarını anlayamıyorum. Bugünlerde hayvanlar çok tuhaf davranıyor.
Devin kalbi hala çok sert atıyor.
Ha, bu da ne? Bu madalyonun burada ne işi var?
O benim madalyonum.
Senin mi? Bunu sana ben mi verdim? Olamaz ama...
Hey, onu geri ver. O bir hediye. Onu benden alamazsın, tamam mı?
Ama o sen olamazsın. Bu iki ay gecesinde bir güneş başımı döndürüyor. Bu şiiri sen mi yazdın?
Ah, şiir mi? Kesinlikle hayır. Ben şiir yazmam. Hiç tarzım değildir.
O zaman bunu buldun.
Hı? Hayır, onu bana biri verdi. Bu madalyonu iki ay festivalinde biri bana vermişti.
<laughs>
Ben de bu madalyonu hep sakladım.
O zaman onu geri ver.
Sakin olun. Demek bir hata olmuş. Ama yine de bu madalyonun gerçekten kime ait olduğunu bulmalıyız.
Sevgili Natura, senin gülüşünü her düşündüğümde kalbim her zamankinden hızlı çarpıyor. Ah.
Aa, zamanını neden bununla harcıyorsun sakın unutma.
Ah.
Bitirmen gereken bir şiir var. Şiirine odaklanmalısın Talamus.
Hmm.
Hı?
Ah. Şiirimi bitirmeliyim. Ama hiç umut yok.
Ah. Bana bu güzel mısraları yazan gizemli şairin kim olduğunu bulmalıyım. O da şu anda çok mutsuz olmalı.
Merak etme. Onu bulacağız. Ve sanırım onun nerede olduğunu biliyorum.
Hmm.
Kalp ve beyin. Belki de bu gizemli şair bir anahtardır. Her ne olursa olsun hemen bir şeyler yapmamız gerek. Eğer acele etmezsek bütün gezegen kumlar altında kalacak.
Olamaz, bu korkunç bir şey.
Köyden hemen ayrılmamız gerekiyor. Diğer bodyanlarla birlikte kuzeye, devin kafasına doğru gireceğiz. Tamam mı çocuklar?
Hmm.
Talamus, senin yapman gereken daha önemli bir işin yok muydu?
Dışarıda her şey parçalanıyor. Gezegen büyük bir tehlike altında.